Merhaba arkadaşlar, burası Ünal Kamping Marmara Ereğlisi. Burada gördüğünüz gibi güzel bir alan var. Şöyle. Yani burayı biz çok beğendik. İki gün kaldık. Yani size de tavsiye ediyorum. Mutlaka gelmelisiniz. Böyle. Yani küçük bir iskelesi var denizin. Yani deniz çok güzel, çok sakin. Çok güzel. Yani çok güzel.
Tek tek.
Evet. Gördüğünüz gibi. Babamlar çay içiyor.
Lanet olsun, sen de dursun. Günü gelir gülerim bendeki izlerine. Yalan
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize hoşça kalın.